Herkese yeni bir bölümden tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda eee W A S D ile hareket etmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Ya uygulayacağız diyeyim. Eee, önceki videoda iksir ve savaş mekaniğini yapmıştık. Bu videoda da işte eee, şey yapacağız. Hareket mekaniğini yapacağız. Eee, geleceğiz arkadaşlar. Şuraya nereye yapalım? Eee, şu yukarı geleceğiz. Private int player player x player x eşittir player x eşittir sıfır sıfır player player y eşittir sıfır yapacağız arkadaşlar. Sonra geleceğiz şu alta. Hatta eee, şuraya bir yapalım işte. Şunun altına yapalım direkt. Public void move player char dir. Dir director yön demek anlamına geliyor arkadaşlar. Grid player x ve player y eşittir nokta yapacağız. Ee, sonra if diyeceğiz. Dir eşitse W'ya, buradan player x büyükse ve sıfırdan player x'i bir azaltacağız. Else if dir eşitse s'ye ve e, ve buradan player x küçükse dörtten geleceğiz, player x arttıracağız. Else if, şuralara boşluk bırakalım, daha güzel durur. Dir eşitse a'ya geleceğiz buradan. Player y büyükse sıfırdan player y nokta eksi eksi diyerek ilk azaltacağız. Else if dir eşitse d'ye player player y büyük küçükse dörtten player y artı artı. Sonra arkadaşlar geleceğiz buradan grid player x ve player y eşittir player, yani p yapacağız. Şu an arkadaşlar e, map'in kodları bitti. Şimdi gelip game'de deneyeceğiz arkadaşlar. Geleceğiz. Mesela nereye yapabiliriz? Hmm.
Geleceğiz arkadaşlar. Şuranın içine mi gelsek? Şuraya yazalım. While true, while true diyelim. While true diyelim. Map print map. Aa, doğru, objesini oluşturmadık. Ee, girelim şuraya. Ee, ya da burayı mı oluştursak? Map eşittir hmm, map map eşit map map eşittir e, new map yapalım. Sonra while true map nokta print map system out hareket char input nokta next next nokta to lowercase nokta charAt sıfır map nokta move player director. Ee, bunu arkadaşlar nereye yazabiliriz? Şuranın içine mi yazsak? Burası niye kırmızı oldu? En iyisi biz bunu arkadaşlar direkt keselim. Şuranın içine yapıştıralım. Ya da gelelim. Şuraya yapalım. Ya da olmadı, bunu şu anda kullanmasak da olur arkadaşlar. Bu şu an deneme amaçlı olduğu için ileride zaten kullanacağız. Hatta bir yapalım arkadaşlar. Şu anda. Gelelim şuraya, bir while döngüsü açalım. Sonra buradan çalıştırdığımız zaman Bilal saldır.
D yapalım. Gördüğünüz üzere player burada, kapı burada, düşman burada. A diyelim. Diyelim ki S diyelim. Aşağı gidelim. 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 D D D D. Gördüğünüz üzere hareket çalışıyor arkadaşlar. Evet. Bugünlük videom bu kadardı. Ee, kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.